Cenab-ı Mevla bunca nimetleri şu kullarına, şu kainatı emrine musahhar etmiş, toprağa basıyorsun. Nimetleriyle nimetlendiriyor. Fakat kullara baktığın zaman biz Allah'a nankörüz. Kullar iyilik yaptığı zaman teşekkür bekliyorlar. Kurban kurban. Bu çıkmazdan bu fakir bazen geçtiği zaman çıkmaz gibi geliyor da aslında çıkar. Efendi, bakıyorum ki biz Mevla'ya, sizleri tenzih ederim, nankörüz. Kuldan ne teşekkür bekliyorsun diyeceksin de. Fakat teşekkür etmesini bilen diyor, şükretmesini bilir. Teşekkür etmesini bilmeyen şükrü de bilmez. Fakat anlayışımız o kadar dar ki bir kimsenin vesilesini zannediyoruz ki efendi onun yapmış olduğunu zannediyoruz. Allah Azze ve Celle mukallibel kuluptur. Kalpler iki parmağı arasındadır. Onun kalbini sana döndürüyor. Onunla senin işini gösteriyor. Onunla senin yolunu aydınlatıyor. Onunla sana kemalat ihsan ediyor. Onun üstünden sana ikram ediyor.